Kürt asıllı kardeşlerimiz başımızın tacı. Onlar güzel alimleri var, salihleri var, takva sahipleri var, velileri var. Allah sayılarını artırsın. Doğu, Güneydoğu kaynıyor. Bir de dinlerine çok sahip, dindar ve müteassıp insanlar. Onlardan çok razıyız, çok memnunuz. Fakat şimdi bir başka oyun orada oynanıyor. Ne diye oyun oynuyor diyor? Yok federasyon, yok bölünme, yok ayrı bayrak, yok ayrı şu bu. Bunlar oyun. Ama bu oyuna Müslümanlar gelmemesi lazım. Niye Müslümanlar gelmemesi lazım? Bu oyunun arkasında ne var? He? Büyük İsrail projesi var. Çünkü oralar arz-ı mev'ud. Vaat edilen topraklar Nil'den Fırat'a kadar, Urfa'ya, Harran'a kadar geliyor. Şimdi vaat edilen toprakları almak için bunlara her şey mubah. Birlik içinde olduğumuz zaman buna e, göz kestiremiyorlar. Bölüp parçalarlarsa her bir parçayla oynamak, yutmak kolay olacak. Akıllarını başlarına toplasınlar. Allah kendilerinden razı olsun. Biz Kürt kardeşlerimizi çok seviyoruz. Ehli sünnet üzere, takva üzere, namaz oranı en çok orada fazla, tesettür orada fazla, hepsi orada fazla. Türkiye'deki tesettür, namaz, abdest, takvalıkta en ziyade o bölgedir. Allah bozulmaktan muhafaza etsin. Ama birkaç tane Marksist, Leninist, dinsiz, kitapsız, Ermeni dölü ne olduğu belli değil, yakalandı mı açıl soysan sünnetsiz girmiş araya, tefrika, bölücülük, şuculuk, buculuk. Nereye götürüyorsun işi? E Büyük İsrail'in kucağına. Lütfen akıllı olsunlar. Allah rızası için akıllı olsunlar. Bu bölünmek Yahudi'ye yarar. Bu vatanı böldürmeyeceğiz inşallah ya. Yapmayalım kardeşim ya. Niye böyle cahillik yapıyorsun? Ondan sonra inim inim inletecekler sizi ya. Bölüneceğiz de bir şey mi oldu zannediyorsunuz ya? on on beş vilayetle mahvedecek sizi. Yahudi alacak ele. Kıracak geçirecek. Ondan sonra efendim zulüm eziyet. Ne oldu Filistin? Ne oldu Gazze ya? Herif parayla parayla satın aldı. Ondan sonra devlet kurdu. Ne yaptı şimdi? iki yüz milyon Arap baş edebiliyor mu? Mahvoldu gitti. Sen nasıl baş edeceksin beş on milyon kişi? Uğraşılır mı bunlar? Birliğimizi bozmayalım ki Allah'ın düşmanlarına karşı kuvvet olalım ya.